Merhabalar, ben Baristocrat Urla'dan Özkan. Bugün sizlere soğuk kahveli bir kokteyl yapmak istiyorum. Sizlerin de bildiği gibi Espresso Martini. Bunun için gerekli malzemeler vodkamız, kahve likörümüz, double shot espressomuz, shaker'ımız yeterli olacaktır. Şimdi önce kokteyl için espressomuzu çekmek istiyorum. Kahvemi öğüttüm ve bunu templiyorum. Ve akması için makineme takıyorum. Espressomu çektim. Bardağımı soğutmak için bol buz içine doldurdum. Şimdi karışımı hazırlıyoruz. Bunun için 4 cl vodka kullanıyorum. Ve 2 cl kahve likörü. Daha sonra espressomu ekliyorum. Ve bolca buz ekliyorum. Daha sonra shaker'ımı kapatıp iyice sallıyorum. Buzlu bardağımızdaki buzları boşaltıyoruz. Ve daha sonra yapmış olduğum karışımı süzüyorum. Son dokunuş olarak üzerine birkaç tane kahve çekirdeği koyup servise hazır hale getiriyoruz. Afiyet olsun. Kahve ile ilgili bilgi almak istiyorsanız Baristocrat YouTube V-Academy kanalımızı takip etmeyi unutmayın.